Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Yaklaşık böyle bir <laughs> 40 gün geçen videosuz günden sonra bugün şöyle bir güzel bir video çekelim, kavuşalım istedik. Gönül isterdi ki bugün Dominar'la yapalım bu videoyu. Ama Cappuccino da bizim motorumuz. 5846 kilometrede ve bununla ilgili de video bekleyen çok fazla arkadaşımız var. Cappuccino ile ilgili de Türkiye temsilciliğini alacağız gibi duruyor. Dominar'da olduğu gibi. Sorular çok fazla. Bayağı arkadaşlarımız sorular soruyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu şu olacak. Dominar 250 ile biliyorsunuz kullanıma dayalı bütün bilgilerimizi aktardık. Şimdi de aynı bilgileri Cappuccino ile aktarmaya devam ediyoruz. Böyle seyir halindeyken hem anlatacağız hem biz birlikte yolculuk yapacağız. Belki göstermek istediğimiz bir şey olursa dururuz, öyle konuşuruz falan. Böyle bir videomuzun içeriği bu olacak. Evet, şimdi arkadaşlar ben bu makineyi 5847 kilometredir kullanıyorum. Benim kullanıcı yorumlarım şu an altın niteliğinde. Niye? Bir malı en iyi arkadaşlar kullanan anlatır. En iyi kullanan özetler. En iyi bilgileri size kullanan adam verir. Oo, güneş duman etti bizi. Şimdi arkadaşlar Arora Cappuccino'nun neyinden memnun değilim. Bunlarla başlayalım. Sonra memnun olduğumuz şeyleri de söyleriz. Öncelikle arkadaşlar direksiyonu sağa sola çevirdiğimde önden gelen tak tuk bir tıkırtı tıkırtı granaj sürtme sesi var diye söylemiştim size bunu zaten. Bu ses serviste buna baktım ben.
Baktırdım servisteki arkadaşımıza. Servisteki arkadaşımız detaylıca inceledi. Bu fren hidrolik hortumları içeride kasma yapıyor. Alan dar olduğu için, hortumların, boruların ve elektrik kablolarının geçtiği alan dar olduğu için kasma yapıyor. Bu da iç granajlara sürtme yapıyor. Sürtme kaynaklı bu motoru alırsanız bu ses gelecek arkadaşlar. Cappuccino S için söylüyorum bunu. Yani yeni kasa, güncellenmiş kasası için söylüyorum Cappuccino'nun bunu. Bu ses kronik diyebiliriz. Bu canınızı çok sıkmasın arkadaşlar. Bunun yanı sıra bu sesin nedeni bu yani. İçten granajlara sürtme yapıyor arkadaşlar. Sebebi granajlara sürtme yapması. Bunun yanı sıra ikinci bir handikap, frenlerden çok ötme sesi geliyor arkadaşlar. Yağmurlu havada da geliyor. Hava yağmurlu olmadığında da geliyor. Geliyor yani. Vık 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 ötüyor. Şu an ötmüyor mesela ama genellikle ötüyor frenler. Özellikle ön frenden ötme sesi. Vık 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 bir ses çok fazla geliyor. Bunu da bilin. <laughs> Bu da bir dezavantaj diyebiliriz. Bunun dışında mekanik anlamda ve elektriksel anlamda ben bir sıkıntı yaşamadım. Öyle herhangi bir elektronik problem, herhangi bir işte mekanik arıza 5849 kilometre oldu. Şu ana kadar öyle bir arızamız, bir sıkıntımız olmadı arkadaşlar. Buna güzel bir, yani bunun için iyi ve güzel diyebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar en önemli ve en can alıcı konulardan birisini daha söyleyeyim size. Bunu kesinlikle söylemeliyim size. Motorun üstünde gelen lastikler berbat diyebilirim arkadaşlar. Kuru havada iyi performans gösteriyor gibi gözükse de yağışlı havada, özellikle yağmur ilk yağdığında, yani nasıl anlatayım size ya, böyle ayaklarıma buz pateni takıp buz pistine çıksam daha fazla tutuş olabilir diyebilirim yani. Lastikler berbat arkadaşlar. Bu motoru alacaksanız veya almayı düşünüyorsanız aldığınız gibi bana kalırsa yaz kış fark etmeksizin direkt değiştirmek lazım. Yok abi ben kışın yağmurda çamurda kullanmayacağım, sadece yazın kullanacağım diyorsanız da gene çok iyi değil ama yazı çıkartır diye düşünüyorum lastikler. Çünkü kuru havada çok fazla kaymıyor ama yağmurlu havada çok kayıyor. Özellikle ilk yağmur yağdığında hiç tutmuyor arkadaşlar. 20-25 km hızla anca gidebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim.
Genel olarak motoru değerlendirecek olursak bu fiyata alınır mı? Alınır. İnsanların tepkileri neler? Onu da söyleyelim. İnsanlar motoru gördüğünde şirin buluyor arkadaşlar. Ya diyor ne kadar şirin motor. İşte çok tatlıymış. Vespa sanan çok oluyor. Arkasında böyle İtalyan bayrağı gibi bir amblem de var ya. Vespa'ya benzeten çok oluyor. Genelde tasarımını herkes kibar ve hoş buluyor. İlgi çekici, hoş bir tasarımı var. Tasarım yönünden ve görüntü yönünden güzel bir motor. İşte LED aydınlatmalar, LED ışıklar, güncellenen S kasa ile birlikte gelen ön gündüz LED'leri falan da bayağı bir hoş duruyor. Hatta şöyle durayım hemen şurada. Onu da göstereyim size. Göstermeden etmeyeyim. Hatta durmuşken bir şey daha göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, gündüz ledleri, motorun gündüz ledleri bu şekilde çok hoş bir görüntüsü var. Yalnız size şunu söylememde fayda var. Bakın arka farı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın arka farın içine su kaçıyor bak. Bu da ekstra bir dezavantaj. Normalde sıfır bir motorun farının içine su kaçmasını <laughs> beklemeyiz. Su kaçıyor ve buğu yapıyor. Bunu da söyleyeyim size. Ben daha bu far için garantiden bir talepte bulunmadım. Şu an çok da önemli değil ya. Zaten kış ayında olduğumuz için bir talep açmadım. Talep açtığımda karşılanmazsa ve hani bir aksiyon alınmazsa, yeni bir far, arka far gönderilmezse bana, bunu da buradan, bu platformdan sizlerle paylaşıyor olacağım zaten. Almayı düşünen arkadaşlar için böyle yazlık yerlerde falan bunun kullanımı hoş olur. Böyle kalabalık şehirlerde kullanımı basit, güzel. Çok fazla bir nasıl diyeyim size, çok fazla bir beceri gerektirmeyen bir kullanımı var. Size işe getirir götürür, bakkala çakkala götürür. Önünde böyle askı asma aparatı var. Yüklersiniz eşyalarınızı, gidersiniz alışverişinizi yaparsınız. Eşinizle binersiniz bir sahile gidersiniz. Bu tarz işlerinizi görür arkadaşlar bu motor sizin. 5854 oldu şu an. 5854 kilometredir de diyorum, gene söylüyorum, bana mekanik anlamda ve elektriksel anlamda herhangi bir sıkıntı çıkartmadı. Kronikleri de ne dedik? Ön fren ötüyor dedik. Ön direksiyondan sağa sola çevirince tak tuk ses geliyor dedik. Arka far su aldı dedik. Bu bende olan bir şey olabilir. Ben belki tazyikli su tutmuşumdur, bir şey yapmışımdır. Ondan kaynaklı olabilir. Belki başkalarında olmuyordur, bunu bilemem. Şimdi yeni bir şey daha ekleyeceğim arkadaşlar. Motorun hızı arttıkça motorda bir tık bir dengesizlik oluyor. Böyle bir tık hani kontrolü kaybedecekmiş bir his gibi bir his veriyor. Bunun sebebi lastikler ve ön cam olabilir. Benim kendi yorumumca. Benim motorumda ön cam var ve lastikler de orijinal lastikler olduğu için ondan olabilir.
Bu da gene motor aerodinamiği, şase yapısıyla alakalı da olabilir. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi gelelim cappuccino alınır mı? Arkadaşlar, nerede kullanacağınıza bağlı. Ben bu motorla bir işe gideyim geleyim. Fıtı fıtı şöyle arada bir sahile çıkayım. Arada bir iki tur atayım. Arkadaşlarımın yanına gideyim. Şehir içi işlerimi görsün diyorsanız bu motor bu fiyata alınabilecek, parça sıkıntısı diğer modellere göre az olan, en azından <laughs> model değişme ihtimali düşük olan bir motor. Çünkü Arora yaklaşık bu motoru 3,5-4 senedir falan herhalde. Cappuccino hep var bildiğim kadarıyla. Yani yarın öbür gün tedavülden kalkma ihtimali her motorun var ama en azından 3 yıldır istikrarlı, 3 yıldır 4 yıldır yanlış hatırlamıyorsam istikrarlı şekilde üretimi devam eden bir motorun parçasını bulmak da çok sıkıntı olmaz. Tedavülden ortadan kalkmayacağı için biliyorsunuz Çin malı modellerde bir sene geldi mi öteki sene ya ismi değişiyor ya cismi değişiyor ya kendi komple satışı aslı ortadan kayboluyor gibi durumlar olabiliyor. Bundan kaynaklı Arora Cappuccino biraz bu tarafta güvenli. Ben servisime sorduğumda abi dedi hani mekanik olsun granaj olsun hiçbir parçasında sana sıkıntı çıkartmaz. Her parçasını buluruz. Sana problem olmaz, sana sıkıntı olmaz diye bana iletti. Ben bunu bayiden alırken bayi de aynı şekilde söyledi. Bulamazsan abi ben dedi parçayı getirtirim sana. Her türlü buluruz parçalarını dedi. En azından yani parça anlamında sıkıntıyı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Allah korusun herhangi bir arıza ve işte bozulma durumunda parçadan yana sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Bir de böyle ön cam takarsanız arkadaşlar, böyle benim gibi uzun ön cam taktığınızda bakın öne güneş vurduğunda arabaların attığı nedir onun adı? Çamur görüşü engelliyor güneş vurunca. Bunu böyle üşenmeyin, durun arkadaşlar. 2-3 saniye silin. Öyle devam edin yolunuza. Şimdi benim kullanışlı bulduğum şeylerle devam edelim. Alt bagajını işlevsel buluyorum. Altında bagajda iki takım yağmurluğum var. Temizlik malzemelerim var, bezlerim var, motorun evrakları var. Şu ön hazneye ruhsatı falan koyuyorum ben. İçine çok fazla su almıyor. Tazyikli su tutmadığınız sürece korunaklı bir bölme. Ama çok da güvenmeyin gene. Şu bölmeyi kullanıyorum. Çok avantaj sağlıyor bana. Şarj ve USB girişinin olması bakın gördüğünüz gibi. Telefonum her daim şarjda. Yolda giderken de enerjimi doldurabiliyorum arkadaşlar. Bu da bana avantaj sağlıyor. Kullanım olarak Yakıt tüketimi diğer 125 cc skuterlara göre çok az değil. Şu an benim tahminlerime göre 1 lirası var kilometrede rahat. Yakıtı bu şekilde, yani böyle 70 kuruş 80 kuruş yakacak diye beklentisi olanlara buradan duyurulur. Bu motor 1 lira yakıyor. Bastın mı 1 liranın üstüne de çıkıyor kilometrede. Yakıtı böyle güzel, hoş bir makina. Sevimli bir makina. Alacak olanlara tavsiye eder miyim? Dediğim gibi böyle şehir içi işlerinizde, ufak tefek böyle kısa mesafeli sürüşlerde sizin işinizi görür. Arora Cappuccino böyle arkadaşlar. 5000 kilometre boyunca deneyimlediklerim böyle. Dışarıdan şöyle tipini de gösterelim size. Tipi de hoş yani, bakın böyle Vespa gibi tatlış, güzel bir makine. Sizi üzer mi derseniz, yani bunlara ben sıkıntı yaşamadım diye siz yaşamayacaksınız diye bir şey yok. Bunun garantisi de yok. Bu tarz ürünler genelde biraz şans işi de oluyor arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Arora Cappuccino 5800 kilometredir bize bunları yaşattı. Bu deneyimleri sizlerle paylaştık. Umarım almak isteyen arkadaşlara referans olur. Almak isteyen arkadaşların kullanmış birinden bunu dinlemesi güzel olur. Kanalımızın konsepti gereği kullandığımız motorlarla ilgili videolara daha çok ağırlık veriyoruz. Dominar 250 ile ilgili mesela aradığınız her şey kanalımızda mevcut. Cappuccino ile de atmaya başladık. Bu herhalde 3. veya 4. video olacak. Devamı da gelecek. 6000 kilometrede güzel bir bakım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Güzel bir bakım yapacağız. Hatta bir sürpriz daha var. Debriyaj kısmıyla biraz modifiye tarzında bir oynama yapacağız. Bu da 6000 kilometre bakım videosunda olacak. Gelecek videolardan, inceleme videolarından, trafik videolarından haberdar olmak için yapmanız gereken tek şey sol alt tarafta bulunan abone ol butonuna tıklamak. Abone olmanız bizim için çok önemli. Kanalın büyümesi için çok önemli. Eğer beğendiyseniz videoyu, size bir faydası olduysa da like butonuna basmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Hele bir de az da olsa, öz de olsa, iki satır bile olsa, iki cümle bile olsa yorumlarınız bizler için çok önemli. Videoların etkileşimini etkilediği için ufaktan da bir yorum yaparsanız mutlu oluruz. Cappuccino hakkında sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aşağıda yorumlarda bize aktarın. Varsa sıkıntı yaşayan arkadaşlar onlar da aktarsın. Yorumlarda konuşalım. Kalın sağlıcakla. Tolga'dan bu kadar. Bunda kesici yok. Ben ağzımla yapayım kesiciye. Ta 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 ta. <laughs>